Merhabalar. Başakşehir Onurkent'teyiz. beş artı iki dubleks daire gezeceğiz. Triplex. Daireye kapıdan girince hemen sağda küçük tuvaleti var. Mutfağı gayet güzel. Sedirler yapılmış. Balkonu içeri alınmış. Mutfak tezgahı ve mutfak dolapları, Ankara siteleri özel tasarım güzel bir şekilde yapılmış. Daha önceden bu alan balkondu. İçeri katılınca güzel bir köşe oluşmuş. Mutfağın hemen karşısında tekrardan ilave mutfak dolapları yapılmış. Daireye girişte solda portmantoları muntazam şekilde itinayla yapılmış. Dairenin salonu. Salondan üst katlara çıkılıyor. Alt katın diğer odalarını geziyoruz. Oturma odası olarak kullanılabilecek bir alan, yatak odası yapmışlar. Gayet güzel, şık, kullanışlı, kutu gibi. Yatak odası gayet ferah, kullanışlı. Banyosu da aynı şekilde güzel tasarlanmış. Lavabosu, duşakabini, duş teknesi ile birlikte fayanslarıyla gayet güzel. Üst kata çıkıyoruz. Üst katta böyle bir hol gibi merdiven çıktığı yerde böyle bir alanımız var. Burada bir oda, oturma odası gibi. Buradan da bir üst kata daha çıkılıyor triplex'in üstüne. Burada da böyle bir boş alan var. Genç odası, çocuk odası yapılabilir gibi. Tabanı ahşap, çatısı beton. Kalabalık aileler için çok elverişli, kullanışlı bir daire. Bu oturma odasından balkona çıkılıyor. Burada da bir balkonumuz var. Balkon batı cephe olduğu için bol miktarda güneş alır.
Üst katında banyosu. Dairede üç tane banyo, iki tane tuvalet var. Toplamda yedi tane kullanıma hazır odası var. Tekrar buradan da üst kata çıkılıyor. Orada da bir genç odası tarzında kullanılabilecek bir odamız var. Bu odada da balkon var. Evet, dairenin en güzel alanı. Terasa çıkıyoruz. Terası gayet geniş, manzaralı. Başakşehir Şehir Hastanesi tarafına doğru bakıyor. Kayaşehir Kent Meydanı ve Kuzey Yakası tarafına doğru bakıyor. Biz yedinci kattayız. Bina toplamda yedi katlı. Dubleksiyle sekiz katlı oluyor. Bu bulunduğumuz alan Onurkent. Kendine ait otoparkı var. Tekrardan bir göz atarak aşağı inelim. Evet. Buradan da salona inmiş oluyoruz böyle. Videomuzu sonlandırmadan önce Merkez Emlak Organizasyon Danışmanlık Ofisi olarak diğer farklı videolarda, görüntülerde görüşmek üzere.